Evet arkadaşlar, Gate of Olympus Super Scatter'la başladık. Sizden gelen serimizin bilmem kaçıncı videosu, artık ben sayamıyorum. Her gün her gün atmaya çalışıyorum bu seriyi. Sizler de sağ olun, sürekli videolarınızı gönderiyorsunuz güzel kazançlarınızla beraber. Bu arada yeni izleyen, takipçimiz olmayan arkadaşları da hepinizi Telegram kanalıma bekliyorum. Aynı zamanda bildirimleri açarsanız her akşam düzenli olarak bir canlı yayınımız var. Canlı yayınlarda da güzel etkinlikler yapıyoruz. Tahmin etkinliği olsun falan filan. Onun haricinde de çok güzel kodlar paylaşıyoruz arkadaşlar. Telegram'a ve yayınlara bekliyorum derken neden bir 100x kaçırdı. Kötü, kötü bir başlangıç. 8 spin kaldı. 75 çarpanımız var. Devam et dedem. Güzellik yaparsın sen bize. 250 ile. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Kupalar gelir mi dedem? O da geldi. Morlar gelir mi? O da geldi. Devam dedem. Bir 250 daha koydu. Çok iyi. Yani şu an çarpanımız gayet güzel bir noktaya geldi. 122 binde bir kazancımız var. 5 spin dedem. 5 spinde bir şeyler yaparsın diye düşünüyorum. Neden yapmayasın? Taşlarla beraber bir çarpan güzel. Ufak da olsa, yani 12'de olsa burayı bir 634 bin verecek şekilde bizi yükseltti. Dedem morlar olur, kum saatleri daha güzel olur. Ama çarpan atma diyecektim. 100 koydun, tamam dedem, affettirdin kendini. Anlık böyle ne istersem tam tersini yapıyormuşsun gibi ama yani güzelle devam ediyorsun. Hakkını yiyemem. Evet dedeciğim. Kupalarla beraber çarpan çok iyi. Burası da çok iyi. Kırmızılar gelir mi ya da kum saati. Kum saati verdin, güzel. Çarpanımız zaten var. Buradan da çok güzel bir 400-500 bin diyecektim. Tam böyle 500 bine yakın bir ödeme yaptım. 1,5 milyon, hatta 1.6 milyon. Hemen diğer oyunumuza geçelim. Clover Gold'dayız. 3000 TL'den bir farmımız var. Bu arada yüksekten farm yüksek kazançlar getirir. Risk almayan riski içemez mantığı. Devam. Bakalım neler göreceğiz Clover Gold'da. Evet, 36 binle bir başlangıç, artı 3000'de oradan geldi. Güzel bir 60 bin yakın buradan aldık. Hatta giriş yaparken bir 3000 almıştık. 60 bine tamamladı. Devam. Bir 15 bin kaçırdık. Olsun. Şey yok. Şey yok. 150 bin. Bir de 3x'le. Abi çok güzel. Çok güzel yakaladı. Yani gerçekten çok mükemmel yakaladı. İlk spinlerden hani böyle bir 600 bin çok güzel bir rakam. Artı 9 bin kollekli bir 45 binimiz daha var orada. 100 bin de buradan aldık. E oğlum sen bizi ilerletmesen de şu an 2x'e götürmesen de okeyiz. Diyorum yüksekten farm yüksek kazanç getirir beyler. Şu an satın alımda olsa 300 binlik bir oyundu. 300 binlik bir oyuna göre güzel bir ödeme değil. Umarım çok da fazla 3000'den farm atılmamıştır. Evet arkadaşlar, böyle para saydığı noktalarda konuşmuyorum ve videoyu hızlandırıyoruz. Büyük bir ihtimal burada yine bir para sayacak. Güzel, devam. Artı birimizi de aldık bu arada. Hatta artı ikimizi de aldık. 2x'e gittik yani. Ben götürmez diye düşünüyordum o ödemeden sonra ama götürüyor. 3x'e de götürürsün bu gidişle. Yani 8 spinde 2 tane verirsin artık.
Hadi bir collect daha. Güzel güzel. Çarpı 2 ile beraber 66.000 TL bir ödeme aldık buradan da. Devam. Clover Gold. Devam et. Bir collect daha. Çarpı 3'e götür bizi. Güzel. 15.000 buradan. Yanına bir 6.000 daha koydu. Devam. Çarpı 2 ile 42.000. Hadi oğlum. Devam. Çarpı 3'e de götürdün bizi. Güzel bir ödeme daha. Çok iyi abi. 75.000, 30.000, 15.000. Bir de buranın çarpı 2'si var. 240.000. 1 milyonu geçtik. Bu arada yani 3000'den şöyle 60 spin falan harcasa ortalama 100.000 falan gibi bir para ediyor. Ama kazanç 1 milyon 200 bin oldu şimdiden. Çarpı 3'e gider miyiz peki? Buraya bir collect çok güzel giderdi. Devam Clover. Artık bir collect daha ver. Güzel. Son spin'e bir collect daha atarsan okeyiz. Hadi. Hadi oğlum. Devam. 1.2 milyon. Çok iyi abi. Hemen sıradaki oyunumuz Cleopatra. Bu oyun da çok güzel. Buradan farmdan bir oyun mu yoksa satın alım mı? Onu bilmiyorum. Bu oyuna çok hakim değilim. Çok fazla tercih edip oynadığım bir oyun değil ama arada bir girerim. Güzel ödemeler de veriyor yani. Cleopatra gerçekten güzel bir oyun. Pragmatic'in zaten bütün oyunları gerçekten çok iyi. Evet, yapışkan wild'larla beraber devam. Güzel güzel erkenden wild'ları verirsen güzel çarpanlığı. 3x güzel yere attım bu arada gerçekten. İkinci satır çok iyi. Zaten birinci satırı atmıyor. Çok çok güzel abi. Keşke şunu bir altı atsaydım. Devam et. Şu para sayma ekranlarını artık bir geçsek. Yani keşke geçebiliyor olsak bunları. Gerçekten sinir bozucu. Buraları hızlandırıyoruz tabii ki. Çok güzel çarpanlarımız var. Ya artık geç kral bunları ya. Yemin ediyorum. Yani güzel bir ödeme yap bize. Çok iyi. Çok iyi. 472 bin. Total 510 bin olduk. Artı 2 de spin aldık. Full line bir Cleopatra gördük. 132 bin daha koyduk buradan. Wild'lar şu an çok muhteşem. Gerçekten. Yani kaç spinimiz kalmış ona da bir bakalım. Son 2 spin. Bir güzel ödeme daha gelir buradan. 39 bin daha. Yani şu an hiç para saymaya başlamayacak her win çünkü güzel olacak. Keşke şuraya araya da bir white falan koysaydın. 837 bin oldu ödememiz. Devam kral. Devam. Bitirme. 134 bin daha. Totalde 972 bin. Gerçekten güzel. Hemen sıradaki oyunumuza geçelim. Sesimizi verelim. 50 bin TL'lik bir süper bayımız var. Süper spin. Bakalım bize neler yapmış. Sweet Bonanza 1000.
Nasıl bir güzellikle devam edeceğiz. Güzel başta bir 1000x kaçtı. Güzel değil pardon. Neresi güzel oğlum? Kaçan 1000x'lerden nefret ediyorum. Hani dünkü yayında da totalde bir 10 tane falan 1000x kaçırdık. Herhalde 1000x kaçırma şampiyonu falan olacağız. 570x. Ya keşke buraya bir 1000 versen diyecektim. Yani ikiletmedi, 606 bin. Direkt verdi. Çok iyi arkadaşlar yani. Böyle binleri çok seviyorum. 50 bine 607 bin gibi bir ödeme. Güzel risk. Değer mi tartışılır. Ama verdiği zaman da gerçekten hani 50 bin TL'niz var ve bir anda 600 bin TL'niz oluyor. Gerçekten güzel. Bir ödeme daha gelir mi? Son spindeyiz. Gelmedi. Hemen sıradaki oyunumuza geçelim. Yine Super Scatter. 30 binlik düz alım mı, 150 binlik süper alım mı? İlk çarpanda bunu anlayacağız. Göreceğiz. Dedem hemen hızlıdan bir çarpan gönder ki bakalım ona göre yorum yapalım. Patlayan tumble'lardan artık anlayamıyorum. Evet, süperden bir 150 binlik alım var. Olsun, 150 binlik alıma yani umarım gerçekten böyle güzel ötesi mükemmel bir ödeme yapmıştır. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Devam et. Güzel bir çarpan koy şuraya. Buraya gerçekten güzel bir çarpan koyman lazım. Güzel taşlar 20x. Hiç fena değil. 1.12 daha. Bu da hiç fena değil. Devam et dedem. Devam. 53 bin daha aldık. Şu an betimize bile yaklaşmadı dedem. 15x. Hemen şuraya bir kırmızı çarpan. Hızlısından bir kırmızı çarpan. Yüksek bir ödeme bekliyorum dedeciğim senden. Hadi dedem artık. 4 spin kaldı. Koy şuraya bir 100, kaçırmasaydın çok iyiydi bu arada. Evet dede, ne zaman bir güzellik yapmayı düşünüyorsun bize? Güzel taşlarla beraber patladı. Buraya güzel bir çarpan. 100x. Okey. Okey oldu. 177 bin. Totalde 300 bine yakın ödeme aldık. İki katı. Çok iyi değil. Buradan çok manyak bir şeyler yapman lazım artık dedeciğim yani. Bu ödeme yeterli değil. Gerçekten bu ödeme hiç yeterli değil. Bizi mutlu etmedin. Devam. Sarıları da indir. Yeşilleri de ver. Kum saatlerini de verirsin bu arada. Çok iyi. Devam neden birazcık daha. Kırmızılar gelir mi? Ya da taçlar. Kupalar pardon, taç değil. İyisin iyisin. Güzel tumble. Güzel ödeme. Totalde bir 936 bin daha aldık. 1.2 milyon. Evet, hızlısından Each Hurt. 180 binlik bir alım var. Büyük bir ihtimalle ya da 1200'den farm. Ben bu oyunda 180 binlik bir alım olduğunu düşünmüyorum. Büyük bir ihtimal 1200'den yüksekten bir farm olmuştur diye düşünüyorum açıkçası. Gönderen arkadaş da bir bilgi iletmemiş farm ya da alım diye. Ama büyük bir ihtimal farmdır. Bugün bol bol farm, yani yüksek farm videoları geldi. Güzel. Çarpanımız artıyor bir yandan. Şuraya bir max megabyte mı açsan kral. Güzel bir çarpana 4 spin kaldı. 3 spin kaldı. Artık bir şeyler yapman lazım. Güzel. 5 çarpan. Hadi oğlum. 2 spin. Artık bir şeyler yapma vakti geldi.
Artık bir şeyler yapma vaktin geldi. 7 çarpan olduk. Güzel. Devam. 10x'e çıktık bu arada. Güzel, her tarafa wild attın. Çok güzel. Bir de 3 tane daha bonus aldık. Bir uzatma aldık. Hadi bakalım. 39.000 ödeme aldık. 64.000 olduk. Artı 15 spin daha aldık. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Mükemmel bir ekran. Çarpı 13'teyiz. 16 spiniz. Devam. Wild kızmaya başladı yine. Bir patlama daha olsa yine güzel bir wild çılgınlığı görecektik orada. Evet. Max Megaways'ı ne zaman göstereceksin bize kral? Ben Max görmek istiyorum burada. Max Megaways deli gibi tumble açtığını görmek istiyorum. Tumble'lar kötü şu anda. Ödemede tatmin edici olmadı tabii ki de. Hadi oğlum artık. Hadi devam. Yani bu tumble'a devam ettirmezsin diye düşünüyorum. Güzel. Bakalım bir kere gelir mi şuraya? Gelmedi. 7 spin kaldı. Kral. Artık bir şeyler yapman gerekiyor. Güzel bir win göstermek için, güzel bir kazanç olması için buradan güzel şeyler yapman lazım. Devam ettir. Bir Q. A da olur. O da güzel. Devam. Bir Q. Bir K. Ya bir harf versen, şuraları açsan. Keşke yapsan yani öyle bir şeyler. Hadi oğlum. Güzel bir wild geldi buraya. Kedimiz var orada. Yukarıdan bir kedi düşer mi? A'lar geldi. Çok iyi. Bunları da bağlayacak şimdi. Çok mükemmel. Wild'ı patlattık zaten bir yandan. 22 spinimiz var. Kediler de gelmiş. Keşke şu ortaya da bir kedi versen diyeceğim. Kedileri nasıl bağladın oraya? Çok iyi. 135.000 daha bir aldık. Devam. Bir wild patlatması daha gelir mi? Bir wild patlatması daha gelir mi? Şuraya J. Şuraya mum getirdin, o da olur. Bir wild patlaması daha geldi. Son spinlerde 26 çarpanız bu arada. Evet, çok güzel yerlere wild attı bu arada. Gerçekten mükemmel yerlere wild attı. Çok iyi. 144.000 daha buradan aldık. Son spinde. Okey, güzel. 513.000. Diğer kazançlara göre gerçekten güzel değildi. Hemen sıradaki oyunumuza geçelim. Evet. 5 Lions Megaways birinci oyunu. Farmdan girilmiş bir oyun. Bakalım bize neler ödeyeceksin. Yani Tumble da güzel açmışsın girerken. Hadi oyuna sok artık bizi. Ne Tumble patlattın be kral. Oyunun içinde de keşke bunları yapsan. Aa, gizem seçimi gelmiş. 1000 T'den farm atarken oyuna girmiş ve gizem seçimi gelmiş. Ben çarpanı göremedim bu arada arkadaşlar. 25 spin vardı. 15 30 40 mıydı? 15 30 40. En yüksek spin ve en yüksek çarpan. Yani oyuna girerken belliydi zaten, o kadar tumble falan patlatıp. Yani güzel bir gizem vereceği belliydi. Çok iyi. 15 çarpan birazcık kötü tabii ki de. Devam. Bize para saydırma da ne yaparsan yap. Devam.
Devam. 21 spinimiz var hala. Abi çok iyi bu arada ya. Gerçekten. Yani bu tumble'a, daha doğrusu bu çarpana, bu spin alabileceğiniz en iyi gizem. Güzel diyecektim tam. Kaplumbağalar olmaz. Güzel tumble bu arada gerçekten. C'leri de bağladın. Devam. Anka kuşlarını bağladın. Güzel. 134.000 TL oldu. Çok uzun bir oyun olacak yani gerçekten. 25 spin. Bitmek bilmeyen bir oyun. Hadi oğlum. Hadi güzel bir şey daha yap bize yani. Şu an çok güzel bir ödeme yapmadım bu arada. 1000 TL'den farm atan adam için 139.000 güzel bir ödeme değil. Abi bu oyun bitmez. Bu oyun şakasız bitmez. Yani bize uzatma gerçekten bu oyun bitmez. Bir uzatma daha gelmesin ama lütfen. Bir uzatma daha verme. Sanki yapacak gibisin. Sanki yapacak gibisin, yapma. Videoyu bitiremeyiz ondan sonra. Güzel ekran. Devam. Bitmek bilmeyen bir oyun oldu. 50 spin ve en yüksek çarpan. Yani bu oyunda max falan veriyor olman lazım. Max win videosu mu izliyoruz yoksa? Chat hemen şimdiden bir yorumlarınızı belirtin. Bakalım kimler doğru tahmin ediyor, kimler yanlış tahmin ediyor. Sizce 5 Lions'ta 25 çarpan 15 30 40 X ile bir oyuna girdiniz ve bir de uzatma aldınız oyun içerisinden. Max win görür müsünüz? Yani bu oyunu Max win göstermesi gerekiyor mu? Bence kesinlikle bir Max win olması gerekiyor yani açıkçası. 50 spin en yüksek çarpan oynuyorsunuz. Yani bu oyun 6 spinde çok manyak ödeyen bir oyun. Hele ki Max Megabytes falan açarsa 6 spinde direkt Max win veren bir oyun yani. 50 spinde de bir şeyler yapmıştır diye düşünüyorum. Aa, güzel tumble'dı. Sadece şeyler çok kötü. Harfler çok kötü yani. Megabytes olarak çok iyiydi. Bölünmüş olarak. Evet, daha başladığımız noktaya yeni geri döndük yani. Keşke şuraya bir balık falan verseydim başa. Şu balıkları patlatsaydın. Bir max win görseydik. Şakasız oradan çok güzel bir ödeme alınırdı yani. Çok kesiyorsun ama tumble'ları. Çok çarpan verdin diye, çok spin verdin diye. Hani bu kadar kötü olmaman gerekiyor. Çok güzel ekran. Çok güzel ekran bu arada gerçekten. Keşke burada da bir aslan olsa. Oy oy 85.000. Abi neden 15 çarpan veriyorsun sürekli? Bunu anlamış değilim bu arada. Gerçekten güzel ekranlar. Yani 15 çarpan değil de 40 çarpan versen yine 15 verdin. Çok daha güzel ödemeler yapacaksın ama bu oyun bitmeyecek bu arada arkadaşlar. Gerçekten hani bu oyunun sonunu merak ediyorum. 136.000 ödeme daha. Hadi oğlum hadi. Güzel 30 çarpan 96.000 de buradan aldık. Devam. Güzel bir 30 çarpan 40 çarpan izlet bize.
Yani bir uzatma daha vereceksin diye çok korkuyorum. Yemin ediyorum çok korkuyorum. Çünkü videoyu yani çekmeden önce sizle beraber izliyorum. Yani şu an ilk defa ben sizle beraber izliyorum videoyu. Önceden böyle izleyip güzelmiş deyip videoma dahil etmiyorum. Sizler söylüyorsunuz, ben de size güvenip direkt bakıyorum ve videoyu alıyorum. Güzel, 36.000 daha ödeme, 12 spin kaldı. Max Win inancımı birazcık yok ettin ama. Gerçekten Max Win inancımı yok ettin. Bu kadar da kötü tumble verilmez. Yani o aslanları falan filan bu kadar boş atılmaz kral. Videonun tamamını 2x hızlandırma koyacağım arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı izleyin ve hızlı hızlı bitirin. Bütün zevkini anlık olarak alın. Normal hızlı izlemek isteyen arkadaş olursa direkt yavaşlatsın videoyu. Çünkü gerçekten çok uzun oldu. Ben bu videoları 10 dakika ve üzeri tutmaya çalışıyordum. 10 dakika 15 dakika arası. 6-7 oyun alıyordum. Şu an 7. oyunumuzdayız. Çok güzel, çok güzel. 15 çarpan değil ama bir 40 çarpan ver artık şuralara yani. Buraya da bir aslan lazımdı. Yani şu aslanı birazcık geç attın sanki. Güzel, bir 99.000 daha. Yani ödeme totalde tatmin edici oldu. Ama bu oyun, bu spin, bu X gerçekten çok daha fazlasını hak ediyordu. Arkadaşlar hemen son oyunumuza geçiyorum. Bitmek bilmeyen bir oyun serisindeyiz. Hazır son oyunumuzdayken hepinizi tekrardan Telegram kanalına bekliyorum. Aynı zamanda abone olup bildirimleri açarsanız her akşam canlı yayınımız var. Çekiliş yapıyoruz, etkinlik yapıyoruz, tahmin etkinliğimiz var. Güzel, güzel. Ekranı bayağı bir açtım bu arada. Bir de artık şu topu patlatsan. Sonunda. Ver çarpanları. Kötü bir tane altın var. Evet arkadaşlar, yani hepinizi Telegram'a bekliyorum. Abone olup bildirimleri açıyorsunuz ve her akşam canlı yayınları da bekliyorum arkadaşlar. Onun dışında bana destek olmak için yorum ve like'larınızı atarsanız gerçekten mutlu olurum. Buradan güzel bir ödeme alınması lazım. 500 TL'lik bir oyun. Ama şu an yeterli olmadı sanki. Bir top mermisi daha lazım. Ekranın tamamını açtık bu arada neredeyse. Açık olmayan sadece 2-4 kare var. Son spin. Güzel ekran bu arada. Gerçekten 10.000 güzel ekran. Buradan çok güzel bir şey olması lazım. Şu an kapalı olan sadece 2 kare kaldı. Ver topu. Buradan. Aa, hiç altın da yok. Ama şey çok güzel. Tumble çok güzel. 10.000 tumble var. Keşke şurada altın top da olsaydı böyle 3-4 tane. Çarpı 10 çarpı 20 de olsa yani. 100 göstermese bile ekstra bir 10-20 çarpan çok mükemmel boostlardı bu ekranı. 10.000'lik tumble'a 70 çarpan. Güzel 5, 3, 4 güzel veriyorsun. 3, 3 güzel. Buradan 925.000 gibi bir miktar. Çok iyi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlı yayınlara bekleniyorsunuz.